Bugün Kız Kulesi'nin taşlık alanında ben midyeyi de şuralarda
Oltayı gel git tutsana oğlum.
babamla zargana deniyor. Arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız 50 like atmayı unutmayın.
Millet bundan da çıkıyor işte. Ha? Böyle bunu da çıkıyor her yerden. Oynağın oraya gidiyorlar. Şeyin oraya. Oradan başlayacaklar şimdi spin atmaya.
Ali abi var mıydı? Var. Bir birebir dalgası yaptı.
Alacak mı bunu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha? Çapa yatacak oraya şimdi. Sabaha kadar oraya gelecekler.
Benim doğumum için açıyor, bakıyor, morali bozuluyor, geri kapatıyor. Açma, açma. Açma lan. Ver bokumu karıştırıyor. Şey olur yani.
Ensen oğlum. Bir şey olmaz. Evet Fatih, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ha, kır, kır.
Ah, şunu kapat. Sar şunu. Ya. Of. Arkadaşlar, bunun döndüsü biraz inatçı. Şurayı esas alabiliyor muyuz? Arkadaşlar, bunu çok sardığınızda sizin başınıza bela oluyor. Önce şurayı açacaksınız. Açmayı tabii becerebilirsiniz. Ben beceremedim. Heh, becerdim. Ondan sonra ucuna geleceksiniz. Şunu alacaksınız. Zorluyorsunuz. Biraz ve oldu. Arkadaşlar, tabii benim sınavda da biraz sorun oluştu. Yani bir
Ver bana, ver bana, ver.
bekle.